Dünyanın en büyük yeşim taşı, antik bir teknoloji mi, uzaydan gelen bir sır mı? Çorum'da bulunan Hattuşaş'taki dev yeşil taş, dünyanın en esrarengiz kalıntılarından biridir. Dünyanın en büyük yeşim taşı olan kaya, bölgede bulunmayan bir bileşendendir ve oraya nasıl getirildiği sırdır. Arkeologlar taşın Hititler için kutsal bir öneme sahip olabileceğini ve ritüellerde kullanıldığını öne sürmektedir. Taşa dokunmanın enerji verdiğini ya da dilekleri gerçekleştirdiğini söyleyenler de vardır. Paranormal iddialar, 5000 yıl öncenin teknolojisiyle oraya konması mümkün olmayan bu taşın bir güç kaynağı, antik bir teknoloji kalıntısı ya da uzaylı hediyesi olabileceğini dile getirir. Taşın işlevi ve kökeni hakkında kesin bir bilgi yoktur. Halk taşı, dilek taşı gibi kullanırken 100 yıldan fazladır devam eden kazı çalışmalarının çözemediği gizem sürüyor.